Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Ee, soygunda yarıştırılan haritaları oynayacağız. İkinci bölümü bu. Ee, ödül avına bakmıştık. Şimdi soygun. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İki kişi. Arkadaşlar böyle. Edgar soygunda da iyi. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar böyle bir hareket yapıyorum ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neredeyse hepsini bitiriyorum. Kazandık. Bizim adam atlamış. Seviyelere bakalım. dört seviye Maria. Evet benim. Başka biri karşı takımda bir tane beş seviyeli varmış. Gelse güzel. Çok güzel kupa kasılır. Gelse. Ne yapacağız? Evet. Yanlış yere ışınlanmak çok iyi. Ve orada olduğunu bilmiyorum. Ah. Dire, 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 dire. Arkadaşlar bir vuruşluk canım vardı yani ya. Ama çok güzel. Çok troll. Gelen adamları şaşıracak. Ben de şaşırdım. Çünkü bu kadar. Gelse iyi olurdu. Arkadaşlar odaklandığım için biraz şey oluyor. E, konuşmuyorum. Odaklanmam çok normal.
Şu ben odaklanmadan oynarsam çok kötü oluyor. Evet, bul geldi ve çok kötü oldu bu. Seviye atladım. Arkadaşlar buna troll ya. Kanka bizimkilerden bunu öldürmem lazım. <laughs> Çok basitti. Evet, beş seviyeli bu dört, dört seviyeli Pam. altı seviyeli Barley. Bu da güzel. Tam Colette. Colette oynayacağım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Oyunun sesi açık mı olsun, kapalı mı olsun? Ben daha çok açık gibi oluyor. Sonra kapatıyorum rahatsızım. Burada da gerçekten Carl iyi olur. Bak şu, şu pe-, Penny var ya. Fokus atıyor. Oha. Arkadaşlar onlar çok pis baskın yaptı ya. Karşıda da Carl var ya.
Time to blossom. My name, Botany's my game.
Brawl Pass'i görünce direkt Brawl Pass geliyor aklıma. Biz, biz doğalım göreceksin o zaman. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar beni kahvaltıya çağırdılar. Ondan şimdi <clears throat> canınız çekmesin söylemeyeceğim. Bu arada arkadaşlar e, bu maçtan önceki maç kazandık. Çok basitti. Arkadaşlar maviye ışınlanacağız herhalde. <laughs> Ben nereden bileyim? Niye boş atış ettim onu bilmiyorum ben. Hayır, ben niye kas? Hem adam öldü. Tek atışlık bir canım vardı zaten. Uçtum gittim be.
Arkadaşlar kahvaltı yapmaya gittim. <clears throat> Bu sefer de kal. Çünkü kal e, yine pro eldiven var. Ama yanımda değil. Oo, iyi ki almışım ha. Arkadaşlar kaldı. Bu kadar. Kötü. Ne alakaysa ellide elli. Bunu Pro Ömer. Hadi üçü de atlasın. Ya arkadaşlar üç kişi de aldılar. Ama yine deseydim ne ellide elli. Bu sefer de mi ellide elli gelecek? Bunu birbiriyle yapacaksınız. Ulti. Ha, bu iyiymiş. Bu kadar. Mortis iki. Parmak. Bu arada e, videoyu biraz arkaya sarkıtıp e, şey yapabilirsiniz. Kim e, yaptığını bakabilirsiniz. Ben pek bakmıyorum yani. Arkadaşlar kendileri... Hayır, iç içe koymuş. İç içe koymuş. İç içe koymuş. Ya ben de tek onların kalesi var diye sanıyorum ya. Saçma olmuş harita zaten. Yenilsem bile dislike, yenilsem bile like yapabilirim yani. Bu yenileceğim yenileceğim anlamına gelmiyor. Hop fake.
Çok troll bir şekilde. Neredeyse bütün kulelerini yıktık. Arkadaşlar. Tam aldık aldık. Bu arada biraz saçma oldu. Beyin bedava. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Bu maçı da yapalım. Videomuzu bitireceğiz. Ha, yine geldik yapacağımız. Hatta ya. Kal alsaydım keşke. Hayır, üç atlamıyor. Evet, birisi arkadan atlıyor. İlk biz indik, ilk biz indik. Bizim almamız lazım. İlk biz indik, ilk biz indik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler. Görüşürüz.